Medyaskop ekranlarından herkese merhaba. Bugün Eski Anamatan Partisi Genel Başkanı ve Ekonomist Doktor Nesrin Nas ile kurdaki değişimi, Türk Lirası mevduatları için yapılan yeni düzenlemeyi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dün açıkladığı yeni ekonomi tedbirlerini konuşacağız. Nesrin Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk Zeynel, hoş bulduk. Şimdi öncelikle Nas soyadınızdan gidelim istiyorum. Son dönemlerde sıklıkla aratılıyor Nas kelimesi nedir diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilim yayma töreninde kullandı. Nasların gerekliliklerini yerine getireceğiz dedi. İnsanlar da aramaya başladı. Nas nedir? Kelime anlamı Çok ne? önce kullandı aslında. Çok önce kullandı. Yani ortada <laughs> Nas var sana bana ne oluyor dedi. Yani faizle hmm. ilgili karar bir Aslında grup iyi. toplantısını zannediyorum. Hmm. İlk öyle kullandı. Sonra da sık sık herkes demek ki işte nas varken falan dendi. E tabi bu sosyal medyada beni tanıyanların da bu konuda epey bir laf çevirmesine yol açtı doğruyu söylemek gerekirse. Aslında yanlış da bir... anlaşıldı yani Nas kelimesi ya, Nas Suresi'yle de karşıdır. Yani Nas evet. Suresiyle karıştırıldı. Evet. Yani nasıl bir anlamı? O Nas suresinde olduğu gibi i̇nsanlar e, toplum, anlamında. insanlar anlamında. İşte bir de Kur'an'daki naslar derken orada da Kur'an'ın hükümlerinden bahsediyor. <laughs> yani e, işte dogma anlamı var, değişmez hüküm anlamı var. E, orada da ondan bahsediyor. Yani e, o nedenle naslar var derken Nas Suresi'yle uzaktan yakından İlkesin evet yok. aslında ikisini ee, yani Kur'an'ın, evet, Kur'an'ın hükümleri. Nihai ee, olan aslında biz. faizlere evet. yapmayacağız anlamında evet. geldi. Tabii şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bahsettik az önce dün kabine toplantısı sonrası açıklamaları oldu. Yeni tedbir kararlarını açıklayacağız dedi. E, hepimiz biliyorduk son dönemde dolar, euro 18-20'leri gördü ve dün ani bir düşüş yaşandı. Aslında sizden birazcık bunu da yorumlamanızı isteyeceğim. Şu anda döviz kurunda ne oluyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları sonrası ciddi bir düşüş yaşandı. Bu düşüş kısa vadeli mi? Ne kadar devam edecek düşüş? Ya da iki ay sonra, üç ay sonra tekrar bir yükselme öngörüyor musunuz? Şimdi şöyle söyleyeyim Zeylal, şimdi aslında aldıkları karar yüksek faiz enflasyonun sonucu değil sebebidir yaklaşımıyla son derece tutarlı, uyumlu bir karar. Yani kendilerinin böyle bir tezi var. Yani biz iktisatçılar karşı çıksak bile şu anda uygulamaya çalıştıkları ve inat ve ısrarla bütün piyasaların alt üst olmasına karşılık, şimdi bu anlayışlar kendi anlayışlarına göre şöyle diyorlar, yani bu kurların yükselmesinin aslında çok da temel bir sebebi yok, yani ülkenin makroekonomik dengeleri bu bu yükselmeyi haklı çıkaracak kadar kötü değil. İşte bakın bu yıl zaten bir şekilde çift haneli neredeyse büyüme oranı da gerçekleştireceğiz. İşte cari işlem açığı vermiyoruz. Son üç aydır cari işlem fazlası veriyoruz. Yani o nedenle kurda kurda böyle kendi kendini besleyen bir süreç oldu. Yani insanlar kur daha da yukarı gidecek beklentisiyle buldukları her seviyede ellerine getirdikleri işte her kuruşla şey almaya başladılar. Dolar almaya başladılar. Eh, bunu bir şekilde durdurmamız lazım. Bunu nasıl durdurabiliriz? İnsanların işte döviz talebini engelleyerek durdurabiliriz. İnsanlar niye döviz alıyorlar? Şundan döviz alıyorlar. Ya ben işte düşükken alamadım. Ya bu biraz daha düşer diye bekledim, ortada kaldım. Yani işte tren de hareket etti, kaçtı bu tren. Şimdi o, o treni kaçırdım diye endişelenip de işte 15'ten 16'dan 17 liradan döviz almaya kalkamalar için de diyor ki ya bir dakika, dur. treni şöyle bir durduracağım, ara durakta yani dolar alamadım diye üzülme. Sen de şimdi trene atla diyor. Yani bu aslında bu düşünceyle yapılmış ve böylece efektif döviz talebinin önünü kesecekleri hareketle alınmış bir karar diye düşünüyorum. Çok ani bir karar oldu, bu söyleyemem. Bugün işte Barış Soydan'ın yazdığı yazıya göre daha önce de bu gündeme gelmiş ama ya bunun maliyeti çok yüksek olur diye vazgeçmişler. Sonra işte daha bir kere daha gündeme gelmiş. Eski hazine bakanı bunu önlemiş ve bir hafta önce bunu hazırlamışlar bu kararı işte son olarak da Cumhurbaşkanı işte Afrikalı öğrencilerle yaptığı şeyde konuşmadan sonra o verdiği mesajlarla kurum 18'leri de aşan bir şeye çıkması gibi bir sonuca yol açtıktan sonra işte Pazartesi günü akşam piyasalar kapandıktan sonra bunu yürürlüğe koydular bu kararı ama o arada Kapanan piyasalarda kamu bankalarının kendi aralarında döviz satışlarıyla da piyasayı 18'lerden birdenbire işte 13'lere kadar falan indirdiler. Bu burada kalır mı? Buna çok ihtimal vermiyorum. Yani biraz daha yukarı gidecektir. Ve belli bir yerde dengelenebilir. Tabii bütün bunun olabilmesi piyasanın dengelenebilmesi ve kurun bir yere oturması için önce bir kere mevduat sahiplerinin, para tutanların, elinde parası olanların, döviz tevdiat hesabı olanların daha doğrusu TL'den konuşmuyorum, döviz tevdiat hesabı olanların iktidara güvenmesi lazım. Yani bu güven oluştu mu e, burada bir soru işaretim var. Yani çünkü biz şu ana kadar her an bir takım kararların e, değiştiğini ve her değişen kararın yeni bir ekonomik model gibi e, sunulduğunu gördük. Yani işte daha önce… E, şimdi işte Çin modeli diyorlardı ondan vaz, onu artık anmıyorlar. şimdi Türkiye ekonomi modeli diyorlardı bu son kararlı bu modelden de vazgeçildiğini gördük o nedenle bu sık sık karar değiştiren ve bir takım modelleri ya bunu denedik bu olmadı Hadi bunun sonuçları şöyle sonuca yol açtı. Bu sonuçları semptomları bastırmak için de şöyle kararlar alalım diyen bir şeyde karar ekonomide karar alıcıların bulunduğu bir ekonomide bu güven kolay kolay oluşmaz kaldı ki mevduatlara baktığımız zaman da bunun işte 480 milyar TL'sinin vadesiz mevduatta olduğunu, 1.4 trilyon liranın da vadeli mevduatta olduğunu görüyoruz. Yani toplamda 1900 gibi bir şey var. TL mevduat var. Burada işte o mevduatların önemli bir kısmının onlar treni kaçıranlar oldukları için, treni kaçıranlar oldukları için bunların döneceğini varsayabiliriz. Yani onlar bir şekilde TL mevduatlarını bugün açıklanan karara göre 3 aylık 6 aylık 9 aylık ya da 1 yıllık şeye e, vadelerle yeniden e, bankaya yatıracaklar e, ve böylece e, bu şeyden imkandan e, kur farkıyla oluşacak bir şeyden e, yararlanacaklar ama bu karar şunu yaptı Zeler e, ekonomi açıkçası günlük bir takım işlemler dışında yani alışveriş işte bir de işçi ücretlerinin ödenmesi gibi zorunlu giderlerin iç piyasada karşılanması gereken zorunlu giderler işte elektrik parasını ödeme gaz parasını ödeme gibi bunun dışındaki tüm ekonomiyi dolarize etti yani bütün bankacılık sisteminin dolarize edilmiş olduğunu söyleyebilirim yani bu karardan sonra kimse TL mi şey yani e, normal TL mevduat falan yapmaz zaten. Yani ya daha doğrusu her TL mevduat bir anlamda dövize endekslendi. E, dövize endeksli mevduat haline geldi. E, şimdi mevduatlar böyle olunca e, bankalar e, TL kredileri verirken ister istemez onu da bir şekilde dövize endeksli kredi haline getireceklerdir. Aksi halde o bilançoda e, aktif pasif dengesini e, şey yapamazlar, kuramazlar, taşıyamazlar. E, e, bir şeyi bu. Yani ekonomi dolarize edildi. İkinci şey şu, yani Türk tipi bir dolar basılmış oldu. İkinci şey şu, şimdi Türkiye'de tasarruf sahipleri gelirin en üst diliminde olan kesim. Oysa Türkiye'de nüfusun yüzde sekseninin tasarruf edecek geliri yok. Yani en alttaki işte yüzde on, yüzde onluk dilimin zaten bırakın tasarruf etmeyi, karnını doyuracak geliri yok. Yani o yüzde sekseninin tasarruf edecek geliri olmayan yüzde sekseninin üzerine bu maliyetli kılacak maalesef. Çünkü ne diyor? Diyor ki faizler kur arasında, şimdi bakın faizi nereden ödüyor banka? sermayesinden ödüyor değil mi? Yani banka sahibi kendi sermayesiyle sorumlu. Yüksek faiz verdiği zaman da işte o parayı yüksek e, faizli krediye dönüştüremezse sermayesinden yer. Oysa şimdi şey diyor ki devlet ona özel bankaya da e, merak etme diyor. Yani sen işte politika faizi kadar faiz ver, asgari faizin bu olsun. Ben her gün saat 11'de e, döviz alış kurunu e, ilan edeceğim. O, sana TL mevduat yatırıp gelen vadesi gelip de bunu bozduğu zaman kur arada çok şey çıkarsa e, yüksek çıkarsa %14 değil işte %28'lik bir şey çıktı. O aradaki 14 farkı da ben hazineden sana vereceğim diyor. Şimdi banka sahibinin hiçbir şekilde burada şeyi yok, katlanacağı bir risk yok. Burada risk tamamen hazineye aktarılmış durumda. E Hazineyi kim finanse ediyor? Hazineyi işte vergi ödeyenler finanse ediyor. Yani bütün işte 84 milyon bir şekilde çalışıyor, kazanıyor, vergisini veriyor ve hazine bu vergilerle dönüyor. Şimdi çok ciddi bir servet aktarımı var. Yani ve kimden kime? Açıkçası yoksul olandan gerçekten varlıklı olanlara. Doğru. Çok ciddi bir servet aktarımı var. Bu gelir dağılımını daha da bozacak. Yoksulu daha da yoksullaştıracak. Zengini daha da zengin hale getirecek. Şimdi bu modelin bu varsayımlar gerçekleşmedi. Güven oluşmadı. Kurda kur da tutulamıyor. Böyle bir senaryonun gerçekleştiğini düşünün. E, bu takdirde içeride inanılmaz bir enflasyon ortaya çıkacak. Hiper enflasyona giden bir süreç yaşamaya başlayacağız. O hiper enflasyonun o enflasyon hiper demeyeyim hadi yani enflasyon yüksek enflasyonun altında gene o yoksul kesim ezilmeye başlayacak. E O yüksek enflasyon yüksek olunca e, ister istemez e, kurlar daha da yukarı gidecek çünkü faizi Cumhurbaşkanı işte burada Nas'lar var dedi o, demek ki o politika faizi değişmeyecek. E, kurlar daha da yukarı gidecek. O aradaki fark büyüyecek. Hazinenin üzerine gelen yük daha da artacak. E, o zaman hazine bunu nasıl karşılayacak? Yani vergiler yetmezse borçlanmaya gidecek. Nereden borçlanabilecek? Risk primi çok yüksek. Dışarıdan uygun vadeli borç bulamayabilir. İşte bu sefer süper faizli hazine tahvilleri ve bonolar çıkaracak. Yani şu anda işte hazine yüzde 20 ile borçlanıyor. Politika faizi indikçe hazinenin ödediği faizler artıyor biliyorsun. Maalesef artıyor. Çünkü artık o politik faizindeki ısrarın güveni bütünüyle yok ettiğini gösteriyor. Bu insanlar gidiyor daha yüksek faizle bankalar hazineye para veriyorlar. Bu daha da yüksek faizli, süper faizli bono ve tahviller ihraç edilmesi demek. Bu hazinenin üzerindeki yükü daha da artacak ve böylece katlanarak gidecek ve e, maalesef e, burada e, yani e, pek de iyi bir e, şey yok e, hikaye yok burada e, karar e, aldıkları kararların bu sonuçları ne kadar öngörebildiler ne kadar düşünebildiler e, buna ilişkin çok fazla soru işareti var kafamda ya da şöyle baktılar. Yani bizim ihtiyacımız olan şimdi yaparsa bu işi Erdoğan yapar. Bu algının bozulmaması. Dövizi de indirirse Erdoğan indirir. Yani neyin nasıl yapılacağını ancak o bilir. Ve bu işi bir şekilde sürdürebilir. Bu krizi, bu hikayeyi sürdürebilir. Buradan da işte sabredersek işte biraz daha şey tevekkül edersek iyi günler mutlaka gelecektir. Erdoğan'a fırsat verelim. Ee, hikayesini yazmaktır ve şu anda bu hikayeyi yazıyor diye düşünüyorum. Yani sahipler tamamen siyasi. Ekonomik sahipleri yok. Yani işte ekonomik sahip olsaydı işte şeyde yan yollara sapmak yerine doğrudan dolayı kuru kontrol etmek için ve enflasyonun üzerinde bir reel faiz verirdiniz ve bir süre sonra kurlar hakikaten dengeye gelirdi ikincisi şeyden de korktular diye düşünüyorum bu kararı hızlı almalarındaki sebeplerden biri İki şeyden korktular. Bir, efektif dövizlerin güvensizlik nedeniyle çekilmesi, yani bankacılık sisteminden çekilip yastık altına alınması. İkincisi de piyasada ani duruştan da çekildiler diye düşünüyorum. Bu ani duruş, yani ekonomideki ani duruş çünkü fiyatlama yapılamıyor. Fiyat mekanizması kırıldı. Yani kur bir bakıyorsunuz işte güne 16 ile başlıyorsunuz, 17'ye gidiyor, 18'e gidiyor. Üretici ee, yeniden üretim yaptığı zaman maliyetlerinin e, ne olacağını kontrol edemiyor. O nedenle e, maliyetleri kontrol edemeyen bir üretici bu süre sonra üretimden vazgeçebilir. Vazgeçme ihtimali çok yüksektir. Çünkü üretim yapmaya devam ettiği sürece e, zarar edecektir. En azından kendi sermayesini korumak için üretimden vazgeçer. E, o üretimden vazgeçince e, ister istemez çok ciddi bir işsizlik problemi e, ortaya çıkacaktır. Aynı zamanda sadece yoksulluk değil yoksulluk problemi de ortaya çıkacaktır. Yani bu sefer parası olan da mal bulamamaya başlayacaktır, istediği ürünü bulamayacaktır. E, i̇kinci korkularının da bu olduğunu. Düşünüyorum. Yani o ani duruş korkusu olduğunu düşünüyorum. Yani burada mesela borsadaki devre kesicilerin e, Cuma günü, işte dün ve bugün e, sürekli olarak devreye girmesinin sebeplerinden e, e, bir tanesi de bu. Yani e, ba, ba, bankalardaki fonlama sıkıntısı. Yani bu bu fonlama sıkıntısı nedeniyle e, bir panik halinde şey var. Yani işlemler var, satışlar var. Yine e, bankalarda bir başka problem var, ihracatta da bir başka problem var. Bu e, işte e, fiyat mekanizmasının oluşmaması, ihracatçının fiyat vermesini de engelliyor. Oysa ihracat yapması için e, ondan mal talep eden yabancının e, ondan beklediği e, temel şeyler şu bir fiyat istikrarı ister, kalite garantisi ister, aynı zamanda tedarik garantisi ister. E şimdi stokları bitince ihracatçının üretim yapmak için gerekli olan ham madde stokları bitince yeni ham maddeyi kaç hangi kurdan koyacak? Bunu bilemiyor. Bunu bilemediği için ihracatta elde ettiği dövizleri sisteme sokmuyor, onu elde tutuyor. Elde tutunca aynı zamanda o fabrikayı Çevirmek zorunda, elektrik parası ödeyecek, işçi ücretlerini ödeyecek, yemek giderlerini ödeyecek. Onlar için de bankaya gidiyor, TL kredi alıyor bankada. İşletme sermayesini bankacılık sistemine yüklenerek şey yapıyor, döndürüyor. Şimdi bu sistemde bir şey dengesizlik yaratmaya başladı ve iktidar da şunu gördü zannediyorum yani e, ihracatta evet bir artış görülse bile miktarsal olarak bir artış görülse bile umdukları gibi sisteme bir döviz girişi olmadığını gördüler. O nedenle dikkat ederseniz sadece tüketiciye değil hep biz onu konuşuyoruz ama ihracatçılara da bir kur garantisi veriyorlardı. Diyor ki döviz kurundaki dalgalanma sebebiyle fiyat vermekte zorluk çekersen İhracatçıya merak etme, Merkez Bankası size ileri vadeli bir kur rakamı verecek. Hı hı. Yani ortaya çıkabilecek kur farkı da TL olarak ihracatçı evet. firmaya ödenecek diyor. Şimdi orada da böyle bir şey var. Yani aslında ee, bir iktisatçı olarak şunu düşünüyorum. Yani biz dalgalı, hala dalgalı kur rejimindeyiz. Yani Merkez Bankası burada ihracatçı bir kur taahhütü veriyor ileride şu kurdan diye bir fiyat veriyor. Yani o zaman biz böyle katlı kura falan mı geçmiş oluyoruz ya da kur çapası programına mı geçmiş oluyoruz? Onu da bilmiyorum. Yani bir taraftan o nedenle şimdi baktığınızda sistem iki taraflı çalışacak. Yani bir taraftan bütçe kanalından yani hazineye yüklenilecek, diğer taraftan merkez bankası kanalından yani toplumun sırtına ilave yük yükleniyor. İnanılmaz bir yük yükleniyor ama yani bu o, bu bu. Bu, bu nerede durdurulabilir? Bunu öngörmek çok zor. Tek bir yararı başta da söyledim siyaseten olacaktır. yani e, Tam bu noktada siyaset... peki Neslihan Hanım siyaseten bir yararı olacaktır dediniz. Bu döviz kurumundaki düşüşle bir erken seçim mümkün mü? Siz böyle bir şey öngörüyor musunuz? Tabii yani 2022 şimdi genellikle şey söyleniyor yani baskın seçim olabilir deniyor. Şu andaki henüz daha piyasalar oturmadığı için ben bir baskın seçim ihtimalini masada olmakla birlikte daha düşük bir ihtimal olarak, daha düşük bir olasılık olarak görüyorum. Ama sonbaharda, yani önümüzdeki sonbaharda bir erken seçim olma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Bunun da nedeni şu, eğer fiyatlar burada oturursa, işte kışın sert koşulları da geçer. Bu arada bir takım zamları da geri aldılar biliyorsun. Ama o arada başka yeni vergiler geldi. Bu da bayağı ciddi vergi yükleri geldi. Ee, Mayıs'tan sonra turizm sezonu başlayınca Mayıs'la beraber oradan girecek işte dövizlerle o piyasadaki denge ve işte geçici bir rahatlama sağlanır diye düşünüyorlar. Ee, hem yazın o Rahat koşulları hem işte ülkeye giren e, turist dövizleri nedeniyle e, yani gördünüz mü bakın kimseyi işte kriz işte e, bittik gittik işte millet eziliyor yoksul falan filan diyordunuz ama e, kimseyi e, kriz kimseyi krize ezdirmedik işte ekonomi de büyüyor bir şekilde e, bu bu hikayeyle e, ben e, Ekim Kasım gibi seçime gidilme ihtimalini çok yüksek görüyorum Tabii bütün bu senaryolar gerçekleşirse bütün bu senaryolar gerçekleşmesi o zaman başka bir tarz çekecekler yani şunu hiç unutmayın yani ben biraz muhalefete de bu nedenle çok kızıyorum muhalefet 20 yıllık bir iktidarın ve halen yüzde otuz oyu olan bir iktidarın oyun değiştirme gücünü ve yeniden bir oyun kurma gücünü küçümsüyor gibi geliyor. Önüne konan kamuoyu araştırmalarının sonuçlarına bakıp oradan yani bunlar zaten gidiyorlar ne yapsalar işte halk artık oraya dönmez gibi. Oysa başından itibaren. Erdoğan'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi 24 saat seçim odaklı yaşaması. Yani attığı her adım, aldığı her karar sürekli olarak seçime dönük. Ha, yani bu seçime dönük derken şunu şey yapmayın. Yani Erdoğan bu şeyden sonra, bu saatten sonra yüzde otuz olan oylarını yüzde kırk falan çıkarmayı düşünmüyor. Ama Erdoğan sürekli olarak gücünü burada takip ediyor yani ona seçim kazandırma gücünü tahkim ediyor ve ve şu hikayeyi de şey yapıyor bir herhangi bir kriz çıkarsa bunu ancak Erdoğan yönetebilir Erdoğan'dan başkası yönetemez bu bu algıyı topluma yerleştirmeye başlıyor oysa 2018'den sonra özellikle yani rejim değiştikten sonra cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ya da işte o tek adam rejimine geçtikten sonra bir tarafta ellerinde çakmak var yakıyorlar bir tarafta ellerinde yangın söndürücü var söndürüyorlar yani aslında hem yakıyorlar hem söndürüyorlar ama bunu yaparken de sürekli olarak kendilerinin yaktığını değil bunu da dış güçlere mal edip dış güçler bunu yapıyor. işte içerideki e, uzantıları yapıyor. Mandacılar bunu yapıyor. işte o büyük sermaye bunu yapıyor. Bir, yani işte dün konuşmasında istediğiniz kadar iktisatçılara galiba dedi değil mi bunu? Yani Hı -hı. ve tüşü e, anladığınız anırın anırdığınız kadar gibi bir laf etti. Yani hani bu tüm Hı -hı. ifadeleri de çok rahatlıkla kullanabiliyor. E, ama o görülmüyor. Çünkü onu başka yerlere mal ediyor. Ama yangını ben söndürebilirim diye o o o krizi bir başka krizle örterken yangını kendinin söndürdüğü şeyiyle algısıyla ortaya çıkıyor ve seçmeninde de yaparsa bunu ancak Erdoğan yapar bir başkası yapamaz bu imajı güçlendiriyor. Yani muhalefetin görmek istemediği şey bu o nedenle yani muhalefet işte seçmene kızmayı bir tarafa bırakıp Erdoğan'ın o seçmeni nasıl yönlendirdiği ve o onu nasıl kendisine bir şekilde muhtaç hale getirdiğini çok iyi anlamak zorunda. Bir başka son şey de şu, bu arada tabii bu yeni rejimle beraber Erdoğan artık bir siyasi kimlik olmanın ötesine de geçip devletin kendisi haline geldi. Hı hı. Yani yoksulluk çok fazla derinleşmeye başlayınca ve insanlar sadece o önündeki işte günü atlatma gibi bir şeyle zaman içinde de düşüne, düşünecek haldelerse o takdirde çok kötü durumdayken beni bu durumdan korursa korursa sadece devlet koruyabilirler. Devlet de orada Erdoğan'la özdeşleştiği için onu şemsiyesi altına girer. O nedenle burada da bu son do, işte dolarizasyon meselesinde de ee, muhalefet iktidarın, şey iktisatçıların anlattığı teknik ifadelerle anlattığı şeyleri topluma anlatmaktan vazgeçip orada politik bir dil kurmalı yani bu bunu e, kendisi de bir başka hikaye yazıp o algıyı bunlar aslında seni bu hale getirdiler. Ee, buradan çıkaracak olan da biziz ve birlikte yapacağız. Bunu e, becerebilirlerse ancak e, Türkiye bu, bu sıkıntıdan, bu sıkışıklıktan çıkar. E, pek de e, sıkışıklıktan çıkar diyorum ama e, yani bu son kararla altına girdiğimiz e, yük çok ağır bir yük. O nedenle muhalefet işte erken seçim konusunda o baskıyı zamanında oluşturabilseydi muhtemelen böyle büyük yük bertaraf edilebilecekti. Şimdi biraz daha zor. Her geçen gün ve saat işimiz zorlaşıyor. Ben çok teşekkür ederim. Süremizin sonuna geldik. Çok güzel açıkladınız aslında sormak istediğim için bu soruları da önceden siz açıklamış oldunuz ekonomiye dair. Son söylemek istediğiniz bir şey varsa onu alayım Neslihan Hanım. Çok teşekkür ederim Zeynep. Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Ben de çok keyif aldım ve çok da bilgilendim. Çok teşekkürler tekrardan. Evet, evet eski ana vatan genel partisi genel başkanı Nesrin Nas ile son ekonomik gelişmeleri değerlendirdik. İyi günler. Türkiye'nin sivil, bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyascope 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.